Aslı ben...
Efe ben...
Ben...
Efe? İyi misin?
Bilmem.
Açsana gözlerini.
Açamam.
Efe aç, midem bulanacak. Bak benden söylemesi.
Ya kızım bu alet çok sallanıyor ya. Düşeceğiz, öleceğiz. Genç yaşta mefta olacağız ya.
Abartma, çalışacak şimdi, tamam.
Hayır, çalışmayacak. Böyle kalacağız burada. Yıllarca burada oturacağız, yaşlanacağız. Kuşlar çerçöp getirecek. Çatı falan yapacağız kendimize. Öyle duracağız işte burada. Of, ben kim, dönme dolap kim ya?
Tamam, sakin ol. Ben dedim sana şimdi çalışır diye, işte bak.
Hı hı.
Çalıştı bile. Ben gideyim artık.
Ben bırakayım seni.
Yok, ben kendim...
Tamam.
Deniz?
Hayırdır kardeşim, nereye yolculuk?
İstanbul'a.
Keşke biraz kalsaydın be oğlum. Daha yeni geldim, hiçbir şey yapamadık beraber.
Ya dükkanı çok boşladım be oğlum. Yani hem hem orada tek başına ne yaptığını da bilmiyorum. Telefonla falan olmuyor ya. Gitmem lazım.
Yok yok, güzel olacak. Ama sen de dikkat edeceksin. Öyle bir anda parlamayacaksın. Sabredeceksin yani, kavgasız, gürültüsüz, karşılıklı.
Vallahi o biraz zor işte. Yani böyle kafasına bir şey taktığı zaman bittin. Bittin ya. Hani arada bir gelip fikrimi falan soruyor ama o da canı isterse.
Oğlum yani sen de alttan al biraz.
Hayır niye alttan alayım birader? Yani zaten bir şey bozuldu mu bir susuyor. <laughs> Beş karış surat. Barışana kadar akla karıyı seçiyorum ya. Ama bir yetenekli oğlum, bir yetenekli var ya, bir yemek yapıyor, parmaklarını yersin ya.
Yapma.
Ha zaten Fransa'da falan okulunu okumuş. Ya geçen gün bir kurabiye yaptı. Oğlum yemin ediyorum ben annemin elinden öyle kurabiye yemedim.
Hadi ya.
Vallahi.
Ee, nerede tanıştınız peki, dükkanda mı?
Ha bu iş ilanı için gelmiş. Geldi böyle denerim deneyemezsin, yaparım yapamazsın, oldu olmadı falan derken bir baktım.
Aşık olmuşsun.
Ne? Atakan'a mı?
Atakan kim?
E, bizim yeni aşçı, sen iki saattir ondan bahsetmiyor musun ya?
Yok be oğlum, ben aşık olduğun kızı diyorum.
Yok öyle bir şey oğlum, nereden çıkartıyorsun ya?
Ne bileyim, Metin abiler öyle deyince.
Ya sen onlara ne, ne bakıyorsun oğlum? Bo- boş boş konuşur onlar.
Ha yok yani öyle bir şey.
Yok.
Tabii canım, zaten olsa benden mi saklayacaksın? <laughs>
Yani. Yani.
İyi. İyi neyse, ben de toparlanayım artık kardeşim.
Ya dur oğlum ne yapıyorsun? Bak ben gidiyorum diye senin de gitmene gerek yok. Ya bırak şunu, ben konuşurum annemlerle. İstediğin kadar kalırsın burada.
Sağ ol kardeşim, hazırlanayım ben yine de. Akşam Aslı'yla buluşacağım.
Öyle mi?
Yani inşallah. Daha aramadım ama. <sighs> Hadi bakalım. Bana şans dile kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Dikkat et kendine kardeşim, tamam?
Eyvallah.
Alır mısın?
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Aslı?
Efe? Nereye gidiyorsun?
Dükkanla ilgili acil bir problem çıkmış da. Onun için.
Benimle konuşmadan mı?
Ne konuşacağız ki Aslı?
Yarım kaldı her şey. Daha doğru dürüst konuşamadık ki.
Ya yok vallahi bir şey ya. Yani bak otobüs kalkacak, benim binmem lazım ya. İstanbul'da konuşuruz. Sen İstanbul'a gelince beni ararsın. Hadi.
Efe, hiçbir yere gidemezsin. Söyle. Deniz gelmeseydi bana ne söyleyecektin?
Hiç.
Nasıl hiç? Peki günlüğüne yazdıkların?
Ama sen beni bilmiyor musun kızım? Ha? Yani ben salak salak konuşuyorum işte öyle. Yani bir gün ona aşık olurum, bir gün başkasına aşık olurum. Aklıma eser yazarım. Aklıma eser üstünü çizerim yani. Bakma sen bana ya. Bugüne kadar aşık olduğum kızların ismini yazsam pua, buradan İstanbul'a kadar yol olur be. Bakma sen bana ya. Takma. Yani hem iki güne sen de unutursun bunları işte. Boş ver.
Ya kuzu abimi göreceksin, hala söyleniyor adam. Gitmiş hakemlerle tartışıyor ya. <laughs> Hadi biz de gidelim de şu senin sırık oğlanı bulup tekrar tekrar tebrik etmek istiyorum.
Gittiler onlar. Elif eve bırakacak.
Ne? Seni bırakıp gitti mi ya?
E ben istedim.
Kızım vallahi senden korkulur ha. Tüh, yani ne yaptın ne ettin?
Sen hiç konuşma Efe. Elif anlatmış sana Umut'a aşık olduğunu.
Ne yapayım yani, kızın da özeli bir yerde değil mi? Ha? Hem hem senin bana öyle kızmaya falan hakkın yok ki. Ben vazgeçmeseydim Umut'la Elif'i biraz zor dans ettirirdim.
Bu dansı bana lütfeder misiniz beyefendi?
Tabii hanımefendi. Ee, yalnız sizi uçurabilirim ona göre.
Bakalım, göreceğiz.
E, müzik bitti.
Ya dur, bekle gelecek şimdi.
Ne oluyor Efe?
Ne ne oluyor?
E, kör değiliz, görüyoruz herhalde.
Ne diyorsun Almanyalı, açık konuş ya.
Aslı'ya nasıl baktığını görüyorum Efe.
Nasıl bakıyormuşum?
Aşık olmuş gibi bakıyorsun canım. Hem de çok fena aşık olmuş gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.